Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün özellikle Karadeniz'in vazgeçilmez tatlısı olan üzüm kuymağı yapacağım. Bunun için malzemelerim üzüm suyu bir litre olacak. Ben tabağa da koydum sizlere hangi üzümden yaptığımı göstermek için. Karadeniz'in kokulu üzümünden yapıyorum. bir litre üzüm suyu, üç yemek kaşığı mısır nişastası, yarım su bardağı mısır unu, bir bardak da toz şeker kullanacağım. Malzemelerimiz bu kadar kolay. Çok az malzemeli ama tadı çok güzel bir tatlı olacak. Şimdi ben üzüm suyumu boşaltacağım tencereme ve bütün malzemelerimi de ilave edip karıştırmaya başlıyorum. Üzüm suyu için ben iki çorba kasesi tane üzüm kullandım. Şöyle malzemelerimi koyuyorum. Mısır unumuzu koydum. Nişastamı da ilave ediyorum. Son olarak da şekerimi ilave ediyorum. Üzüm suyum ılık şu anda, çok sıcak değil. Çünkü sıcak olduğu zaman topaklanma yapar. Yavaş yavaş karıştırarak ocağıma alıyorum. Tatlım oldu, kaynamaya başladı ve ben altını kapatacağım. Kaplarımı alacağım. Çok pratik, beş dakika bile sürmüyor yapımı. Rengini de inşallah güzel yansıtıyordur telefon. Muhteşem rengi de kokusu da çok güzel. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bakın şöyle hafiften kaynamaya başlayınca kıvam aldı çünkü, altını kapatıyorum. Tatlımı aldım. Kaplarıma doldurmaya başladım. Soğuyana kadar oda sıcaklığında kalacak. Soğuduktan sonra da buzdolabına kaldıracağım. Yaklaşık iki saat sonra tatlım yemeğe hazır. Üzüm kuymağım iki saat buzdolabında dinlendi, soğudu güzelce ve şu anda servise hazır. Ben bu şekilde süsledim. Hindistan cevizi ve fıstıkla süsledim. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Çok hafif, çok güzel bir tatlı. Özellikle yazdan ben üzümlerimi de difrize atıyorum. Ramazanlarda falan çok güzel oluyor. Bu tatlı hafif olduğu için. Üzerine de bu tarz bir aparatlarla şöyle yakından göstereyim. Şöyle koyup da süsledim. Bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. Şık duruyor. Farklı da süsleyebilirsiniz. Umarım rengi de yansır, mürdüm rengi. Çok güzel, çok canlı bir tatlı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olup zil sesini açarsanız sevinirim. İnşallah güzel videolarda görüşmek dileğiyle.